Doktorum devam ediyor.
Efendim konumuz serebral palsi. Serebral palsiyi tanımaya, anlamaya, ötekileştirmemeyi öğrenmeye, kaynaştırmayı öğrenmeye çalışıyoruz. Ve ilk dersimiz, ödevimiz şu oldu ki sevgili veliler, çocuklarınızın sağlığı daim olsun. Allah evladınızın sağlığıyla sınamasın ama çocuğunuzu okulunuza götürdüğünüzde lütfen okul yetkililerinden kaynaştırmalı eğitim istediğinizin altını çizin, gerekiyorsa imza toplayın.
Amin.
Ve kaynaştırma eğitiminin çocuğunuzun hayatındaki faydasını, ona katacağı anlamları, unuttuğumuz bir sürü insanlığı otomatikman hatırlatacağını unutmayın. Bu bence şimdiye kadar konuştuğumuz konularda en önemli şeylerden biriydi sağlıklı çocuklara sahip aileler için. Biraz önce yayın başında şunu konuştuk. Bu kadar çok serebral palsili çocuk varsa orana vurduğunuzda niçin biz sokaklarda serebral palsili çocuklar görmüyoruz? Niye toplu taşıma araçlarında görmüyoruz? Aslında biraz bunu anneye sormak istiyorum. Bir anne olarak size danışmak istiyorum.
Benim fark ettiğim bu işin içine girdikten sonra ailelerin bu tip çocuklardan utandığı maalesef.
Maalesef.
Evet.
Yani bunu çok üzülerek söylüyorum ama maalesef böyle bir durum var.
Evet.
Bunu ne zamanki gurur kaynağı haline getiriyorlar ki ben şu anda öyleyim. Çocuğumla gurur duyuyorum ve bir engelli annesi olduğum için de çok memnunum. Garip bir şey belki başka insanlar için.
Yok değil. <laughs> Hiç değil.
Ama görüyorum ki utanıyorlar ve sokağa çıkartmak istemiyorlar. Ben de bunun tam tersini yapmaya uğraşıyorum. Olabildiğince, elimden gelebildiğince dışarı çıkartıyorum. Fakat çok zor bir şey. Ne kadar isterseniz isteyin, çevrenizin o şekilde düzenlenmediği için en ufak bir basamak bile sizin dışarı çıkmanızı engelliyor. Ve bu çocuk büyüdükçe sizi yormaya başlıyor. Bu sefer siz yavaş yavaş geri durmaya başlıyorsunuz. Oradan nasıl çıkartacağım, oraya nasıl sokacağım, otobüse bindirmek hayal, yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey.
Yok yani otobüse bindirmek diye bir şey mümkün değil. Hangi şoför sizi bekleyecek o kalabalıkta da indirecek, siz platformla çocuğu çıkartacaksınız. Mümkün değil. Özel arabanız olması lazım. Bunun gibi birçok engel var ama önceki ilk engel kafalarda. O engeli bir kaldırabilse insanlar sonrası gelir. Çok rahat gelir. Çünkü biz doğaya karşı koymuyoruz ki, insan yapımı bir merdivene karşı koymaya çalışıyoruz. Bu kadar basit.
Evet.
Çok basit aslında. Ama o yapıyı önce içselleştirmemiz lazım. Çocuklarımızı normal çocuklarla tanıştırmamız lazım. Bu ortamlara sokmamız lazım. Bakın benim çocuğum engelli diye bağırmamız lazım.
Evet.
Ve ben bununla yaşamaktan çok memnunum. Acılar içinde kıvranmıyorum. Çocuğumu çok seviyorum. O da mutlu bir çocuk. Ben bunu bu halde yaşamayı çok istiyorum ve seviyorum dememiz lazım.
Ve serebral palsi çocukların da mutluluğu diğer çocuklara oranla çok yüksek olduğunu düşünüyorum gerçekten.
Çok yüksek.
Bir telefon bağlantımız var. Günaydın. Merhaba. Fatoş Hanım, günaydın. Beni duyuyor musunuz?
Alo.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Ay, kaç yaşındasın Fatoş?
Günaydın. Merhaba, sesinizi çok fazla alamıyorum.
Televizyonun varsa onun sesini kısabilirsen beni duyabilirsin. Kaç yaşındasın?
Arkadaşlar isterseniz bir daha bağlayalım.
Ben 23 yaşındayım ama şu an yine sesinizi çok net alamıyorum.
Net alamıyorsun. Peki söylemek istediklerini sen söyle istersen. Biz soru sormayalım sana hiç.
Alo.
Fatoş'cum seni dinliyoruz.
Arkadaşlar bir daha bağlayalım mı? Evet.
Tamam.
Efendim peki en son dedik ki serebral palsili çocuklar daha mutlu. Çünkü hayata tutunma yerleri başka. Engelli annesi olmanın mutluluğunu evet ben anlayabiliyorum. Çünkü bu başka bir mücadele oluyor. Başka bir yolculuk oluyor birlikte yaptığınız ve başardığınız her şeyin daha büyük anlamı oluyor. Galiba hayatın içinde unuttuğumuz bütün anlamları hatırladığımız bir serüven oluyor. Bu anlamda evet bence de güzel bir ayrıcalık olduğunu ben de düşünüyorum. Ve serebral palsili çocuklara imkan verilse Murat Bey nasıl bir dünyamız olur sizce?
Ya çok küçümsüyoruz onları aslında.
Evet.
Bir hareket zorluğu veya işte çeşitli engelleri çevreleriyle hiçbir alakaları yokmuş gibi, çevrelerini algılamıyorlarmış gibi insanlar düşünüyor. Ama bazen birçoğumuzdan daha hassaslar, birçoğumuzun farkına bile varmadığı birçok şeyi aslında onlar anlayabiliyorlar. Daha doğrusu bizden başka yaşıyorlar dünyayı. Bunu kabul etmek ve onlara becerilerini, neler yapabileceklerini göstermek olmalı. Annenin, babanın, eğitimcinin, doktorun, komşunun, arkadaşın, herkesin öncelikle düşüneceği.
Peki hemen bu noktada bir şey girmek istiyorum. Ya biraz önce çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki işte serebral palsili olan çocukları normal çocuklarımızla yani karıştıralım. Çünkü aslında gerçek dünyanın hep beraber yaşamak olduğunu birbirlerine göstermeleri gerekiyor. Burada yol nasıl olmalı? Örneğin sizin vakfınızın böyle bir aktivitesi, böyle bir eylemi var mı? Hani beraber işte bir piknik yapalım, işte şu okulun öğrencileriyle bizim vakıf çocuklarımız bir araya gelsin gibi. Bu tür aktiviteler var mı?
Biz bunları sık sık yapıyoruz.
Hı hı.
Bazen çok büyük çaplı olanları hem farkındalık yaratmak için işte en son sahilde yürüme, hep birlikte yürüme, ailelerle birlikte yürüme gibi bir aktivite oldu. Bu yaz da çok özel bir kamp var. Bu çocuklarla birlikte olacak bir kamp.
Çok güzel.
Herkesi bir arada tutup herkesi bir arada kaynaştırmaya çalışıyoruz. Bu bizim de önceliğimiz. Çok hani toplumda olmaları, hepimiz bunun sorumluluğunu hep söylüyorum.
Evet.
Hep birlikte paylaşıyoruz. Biz sadece önde görünen kişileriz. Sizler hep birlikteyiz. Arkadaki en büyük gücümüz aileler zaten. Onlar temelde oluyor. Biz onlara destek olmaya çalışıyoruz. Bazen elimizden geldikçe yapabiliyoruz, yapamıyoruz. Ama kaynaştırmayı hep vurguladık, hep vurguluyoruz. Biz hep birlikteyiz ve görmemezlikten gelemeyiz. Yani bu sorunu
Bu arada çok özür dilerim.
Evet, telefonumuz hazır.
Telefonumuz da hazırmış.
Bu arada tabii biraz şey olacak, garip kaçacak, kimsenin haberi olmayan bir şey yapacağım şu anda.
Düşmeden onu alalım.
Belki de ilk kez konuşuyor olacağım. Ben bu kadar niye konuşuyorum? Artık birazcık ucundan <laughs> çıtlatmak gerekiyor galiba. Ben biliyorsunuz çok zor bir hamilelik yaşamıştım. Bu hamileliğimin sonunda 78 gün hastanede yattım. Ayaklarım tavanda. Ve sonra Allah bana Melisa'yı verdi ve tabii ki Engin'e, eski eşime.
Biz aslında şöyle bir durum oluyor. Bunu çocuğunuzdan ötürü birazcık tutmak, tabii ki kabul etmek, söylediklerinizden sonra hani kendi düşüncemden geçenleri birebir söylüyorum. Benim de kızım doğduktan 24 saat sonra beyin kanaması geçirdi. Fakat derecesi çok düşüktü, şükür ki çok düşüktü bu anlamda. Ve benim de kızım aslında bir serebral palsi. O yüzden ben de 3 yıldır Melisa ile birlikte bu yolculuğu yapıyorum. Hepinizi tanıyorum. Muharrem Bey de kızımı daha önce gördü. Ve bu anlamda aslında şöyle bir şey oluyor galiba. Korumak istiyorsunuz bir yerlerden. Niye toplumun bakışlarından? Niye sorulardan? Niye çıkacak başlıklardan? Ve kendi mücadelenizi korumaya çalışıyorsunuz. Ama ben bu çıktığım yolculukta şöyle bir gerçeği gördüm ki gerçekten bilinçli anne babalar bu yolculukta ışık olurlarsa birçok serebral palsili çocuk başka bir yolculuğa çıkacak. Saklamak değil, ben de hiç kızımı saklamıyorum. Hep ortalıklardayız. Sosyal ağlarda da sürekli <laughs> fotoğraflarını paylaşıyorum. Ekip arkadaşlarıma da bu sürpriz oldu. Çünkü bu konuyu işleyecekleri zaman dediler ki hazır mısın? Ben dedim hazırım. Konuşurum tabii ki ama Melisa üzerinden konuşmak isteyecek miyim? Bundan emin değildim. Fakat bu konuştuklarımız, toplantıdan beri de konuştuklarımız şunu gösteriyor ki bizim gerçekten ışık tutmamız gerekiyor. Ve şimdiye kadar hep hani Melisa büyüsün, kendi kararıdır, karşılıklı karar veririz ve bunu açıklarız diye düşünürken bir an böyle düşünüyorum başladığımızdan beri çocuğumu ve yaşadıklarımı. Melisa büyüdüğünde bence bu an için bana teşekkür edecek. Çünkü çok iyi bir örnek olacak diye düşünüyorum. Senin de dediğin gibi Umut gibi çok mutlu bir çocuk Melisa. Bu anlamda da herkese çok ışık tutacağını düşünüyorum. Bunu da ilk kez canlı yayında doktorun programında açıklamış oldum. İnşallah doğru bir yolculuk olur. Bu noktadan sonra herkes hassasiyetle davranmaya devam eder. Çünkü gerçekten en büyük yaramız galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Buraya birazcık dikkatli, desturla dokunulması gerekiyor diyorum her seferinde.
Evet.
Telefon hattımız tekrar sağlandı. Fatoş bizi duymasa bile anlatacakları var bize. Bir serebral palseli ama şanslılardan. Günaydın tekrar.
Günaydın, merhaba ablacığım, nasılsın?
İyiyim ablam, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun.
Ah! Ne güzel sesin var. Kızıma benziyor sesin.
Efendim? <laughs> Doğrudur, evet.
Anlat bakalım Fatoş.
Ben de 23 yaşındayım. Doğuştan serebral palsi hastasıyım.
Evet.
Benim hastalığım da annemin karnında çok fazla kalmaktan olmuş.
Oo, çıkamadın oradan. <laughs> Kıyamaz.
Evet, bu yüzden rahatsızlık geçirmişim. Belli bir yaşa kadar ben ailemin yanında kaldım. Annem baktı, tedavi falan ettirdi. Ama benim ailemin maddi sıkıntısı vardı. 2 tane de kardeşim var. Artı annem rahatsızlık geçirdi.
Hı.
Bana bakamadığı için sosyal hizmetlere vermek zorunda kaldı. Ben şu an sosyal hizmetlerde kalıyorum. Sosyal hizmetlerde hani nasıl ailenin imkanı, şartları kısıtlıysa buranın da şartları kısıtlı. Devletin bize verdiği tedavi süreci 30 seans ya da 60 seans.
Evet.
Ama benim daha fazla tedavi görmem gerekiyor. Bir de ailemin yanından çok küçük yaşta ayrıldığım için bu bende psikolojik çöküntü yaptı.
Fatoş'cum, şimdi programın başında serebral palsinin çok geniş bir yelpaze olduğunu söyledik. Konuşma terapisi, bireysel gelişim ve fizyoterapinin öneminden bahsettik.
Evet.
Senin konuşmanda hiçbir sorun yok. Yani normalde ben seninle telefonda konuşsam bir serebral palsi rahatsızlığın olduğunu anlamam.
Yok, benim fiziksel olarak.
Peki şu anda senin serebral palsiden ötürü olan aksaklıkların nelerdir hayat içinde?
Evet. Mesela kendisini kendim yapamıyorum. Çünkü kullandığım ilaçlardan dolayı aşırı kilo aldım.
Ha.
Kilo veremiyorum. Sürekli yürümem gerekiyor ama yürütecek kimse olmadığı için yanımda hastalığım daha da ilerliyor.
Ha.
Yani kendisini yaparken yapamaz hale geldim. Birilerine muhtaç oldum. Sürekli işte suyunu vermek için birini bekliyorsun. Kalkıp yürüyebilmek için birini bekliyorsun. Tuvalete gidebilmek için birini bekliyorsun. Bunun gibi sıkıntılar, bir de aklı başında olduğun için bu aşırı derecede psikolojik de çok etkiliyor seni.
Haklısın. Aslında bu tedavilerin yanında gerek aileye gerek çocuklarımıza psikolojik desteğin de çok önemli olduğunu düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Evet, aynen, aynen.
Kaç kilosun peki Fatoş?
Peki.
Efendim?
Kaç kilo oldun?
Ben şu an 98 kiloya kadar çıktım.
Kaç?
Boyum
98.
90.
1.60 falan.
Peki Fatoş'cum, biz doktorum ekibi olarak sana tüm yardım yapmaya hazırız.
Bayağı, bayağı kilo almışsın.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Önce arkadaşlarımızla bir konuş bakalım. Seni mi yanımıza alabileceğiz, biz mi senin yanına gelebileceğiz? Önce bir kilonu verdirelim. Sonra güzel bir Muharrem Hocam, gözünüze bakıyorum ama
Tamam.
Bekliyoruz. Ne zaman bekliyoruz.
Muharrem Hocam seni bekliyor.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Güzel bir yol haritası çıkartalım. Bir kaynaşalım, bir tanışalım, bir dokunalım birbirimize. Çünkü bence dokundukça bence sevgiyle aşılmayacak hiçbir dağ yok.
Tamam.
Engel yok.
Değil mi Ayşe?
İnşallah. Ben aynı zamanda açık öğretim lisede okuyorum. Memur olup benim gibi hastalara çok yardım etmek istiyorum. O arkadaşlarıma.
Yaparsın sen.
Evet.
İnşallah.
Sen yaparsın. Fatoş bize emanet.
<laughs> Evet. Geçmiş olsun Fatoş'um.
Evet.
Ayşin neler söylemek istersin?
Benim bir konuya değinmek istiyorum aslında. Sokakta Umut'la beraber yürüdüğüm zaman Umut yürüyemiyor. Kendini dik de tutamıyor.
Hı hı.
Bir tekerlekli sandalyeyle beraber, bizim ailemizin dördüncü ferdi o.
Evet.
<laughs> Beraber yürüyoruz. Gelen tepkilerden baktığım kadarıyla, anladığım kadarıyla anneler veya yanında çocuk olan bireyler nasıl davranacaklarını bilmiyorlar.
Hiç bilmiyorlar, evet.
Şimdi yanlarındaki çocuk, anne bu çocuğa ne olmuş diye soruyor. Onu ben duyabiliyorum.
Tabii.
Ya da nesi var, neden orada diye sorabiliyor ve annenin veya babanın yaptığı ilk tepki çocuğu alıp hemen oradan uzaklaştırmak.
Çekmek değil mi?
Uzaklaştırın.
Evet.
Yani bu benim rahatsız olacağımı düşündüğünden olabilir, kendisinin cevabı olmadığından olabilir.
Doğru.
Bilmedikleri için bence ön planda.
Bilmiyorlar.
Bilmedikleri için kötü bir
Evet.
O yüzden
niyet yok burada
Kötü niyet değil.
işte kaynaştırma eğitimi
kesinlikle.
Evet. Aynen.
şart diyorum.
Aynen.
Aynen.
Yani ben Melisa'yı normal bir anaokuluna yolluyorum. Ve çok mutlu orada. Yani tabii ki hani bizimkisi örnek değil belki Muharrem Hocam. Tabii bu kadar da hani ajitasyona girecek şeyler söylememeliyim. Biz başlangıç derecesinde yaşıyoruz bu rahatsızlığı. Normalde gözle bakıldığında bir şey görünmüyor Melisa'da ama yürüyemiyor şu anda. Ama ne olursa aynen ateş tabii ki düştüğü yere yakar ama ne olursa olsun mesela ben kaynaştırma eğitiminin olduğu okulların peşinden gidiyorum.
Ateş düştüğü yeri yakar öyle.
Gerekirse şehir değiştireceğim ama kaynaştırma eğitiminin peşine düşeceğim. Bizim mi acaba bunu başlatmamız gerekiyor?
Biraz öyle, biraz öyle. Yani ben bu soruyu duyduğum zaman çocuklardan hemen gel tanışalım, gel bak seni Umut'la tanıştırayım diye çocuğu yanıma çağırıyorum veya biz Umut'la beraber onların yanına gidiyoruz.
Değil mi? Bir gel yanına. Evet.
Tanıştıkları anda ben onlara cevap verdiğim zaman bak Umut böyle böyle bir hastalık geçirdi, ameliyat geçirdi. Fakat toparlanıyor, düzeliyor, yakında belki de yürüyebilecek, her şeyi anlıyor, onunla konuşabilirsin dediğim zaman bitiyor.
Ya Ayşin her şeyi bir kenara bırak. Umut sevmeyi biliyor.
Aynen öyle.
Her şeyi bir kenara bırakın. Bütün uzuvlarımız tutmasa bile bizim şu anda hayatımızdaki en büyük sorun ne?
Evet.
İletişememek, anlaşamamak, konuşamamak ve sevememek. Biz neyin peşindeyiz? Sevginin.
Evet.
Ve inanın Umut sevmeyi biliyor ya, hepimizden daha engelsiz aslında.
Ve sevgiyi de anlıyor.
Ve kaynaştırma eğitiminde çocukların onlardan öğreneceği en büyük şey gerçek sevgi.
Doğru. Kesinlikle.
Bu o kadar önemli ki değil mi hocam?
Bizim elimizde şöyle şimdi konuşulup hani çok güzel çünkü sizlerin göz önünde olduğunuz zaman ve bunun sizin mesajınız çok daha büyük önem taşıyor. Çünkü geçen yıl Serebral Palsy ile Hayattayım projesinde yaklaşık 3000 ev ziyaret edildi. Yani ve evde hizmet verilmeye çalışıldı. Burada fark ettik ki <laughs> bazı aileler sizin dediğiniz gibi çocuğu doktora bile çıkartmıyor. Yani
Evet.
Evde saklıyor.
evde ona bir kişi demiş ki mesela bu yürümez, bundan artık bir şey yapmaya gerek yok. Çocuk evde yatıyor.
O zaman şunu çok net olarak görüyoruz ki toplum olarak aslında serebral palsili çocuklarımızı kucaklamamız gerekiyor.
Bu en büyük kötülük.
Efendim sizlere hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Tüm engelli çocuklarımızı.
Hem bilgiler için hem ayrıca toplumumuza kattığınız değer için ayrı ayrı çok teşekkür, ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Biz çok teşekkür ederiz. Burada.
Yine gelin. <laughs>